Şu anda Tarsus'ta bulunduğum mevki Şehit Kerim Mahallesi. Eski Buğday Pazarı denilen bölgedeyim. Tam karşımda meşhur künefeci Sadık'ın dükkanı görüyorsunuz zaten. Burada Tarsus gastronomisinin birçok unsurunu görme sahibine, e, şansına sahipsiniz. İleride kebapçılar, lahmacuncular, humusçular var mesela. Hepsi birbirine yakın. Tarsus'a gelen yabancıların özellikle Tarsus lezzetlerini tattığı bir bölge burası. Aslında gastronominin merkezi burası. Gastronomi sokağı da diyebiliriz buralara, bu civara. Bugünkü konum Tarsus'ta bir usta var. Ee, Sedat Usta. Yaptığı sütlaçlar ve kazandibilere ben iki üç yıldır tadıyorum. Tarsus'ta bence en güzelini yapıyor Sedat Usta. Birazdan Sedat Usta'yı tanıyacağız. Sedat Usta'nın yeri Akvaryum Lokantası'nın tam karşısında. Yine Akvaryum Lokantası yazan bölümde Sedat Usta birbirinden harika. Geleneksel e, yaptığı üretimlerle kazandibi ve sütlaçta fark yaratıyor. Evet, şu anda dükkanın önündeyim. Ee, genelde bu vitrine koyuyor ürünlerini ama şu anda hava sıcak olduğu için herhalde öğleden sonra koyacak Sedat Usta. Şu anda vitrin boş. Müşteriler de ayakta, hatta burada kazandibini tadıyorlar. Afiyet olsun. Sedat Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet, dediğim gibi şimdi ben e, şunu söylemek istiyorum. Tarsus'ta hiçbir yerde böyle bir kazandibi yiyemeyiz, değil mi? Çünkü bildiğimiz klasik o pastane kazandibilerinden farklı bu.
Ben ben işimde iddialıyım, buyurun.
Evet. Şu anda o, onu bir daha yapar mısınız?
Tamam, buyurun.
Dökülmedi mi o?
Hayır.
Oo, müthiş.
Bu sekiz buçuk dokuz saat.
sekiz buçuk dokuz saat pişiyor.
Evet. Evet. Bu normal olarak fırın sütlaçlarımız spagetti.
Ya ustam burada sekiz buçuk dokuz saat boyunca kazanında pişiriyor. Bunlara sütlaç.
Bunlar fırın sütlaç. Evet.
Bu kazandibinin e, renginin bu şekilde karamelize olması sebebi sekiz buçuk dokuz saat pişmesi mi oluyor?
Evet. Tencerenin dibi şu vaziyeti aldığı zaman sekiz buçuk dokuz saat pişiriyoruz.
Evet. Evet.
Ufak ateşte.
Yani Sedat Ustam burada kazandibini geleneksel usullerle yapıyor.
Bunlar da natural yoğurtlarımız.
Ha bir de ustamın yoğurdu da var. Bakın yoğurdu görüyorsun. Yoğurt ters çevirmesine rağmen dökülmüyor.
Buyurun. Buyurun.
Güveçte yoğurt. Ustam harika ya. Peki bu sütleri siz nereden alıyorsunuz?
Sütler sabahleyin sağlığı gibi direktmen buraya geliyor.
Sabahleyin geliyor.
Evet, evet. İnek, inek sütü.
Her sabah taze taze yapıyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Evet. Müşteriler de burayı biliyor zaten. Bakıyorum şöyle dışarıda ayaküstü yiyenleri görüyorum. Afiyet olsun.
İşimizden de memnunuz çok.
Ee, siz buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa geliyorum, evet.
İlk defa geliyorsunuz. Ama
Ne vereyim?
Çok güzel tatlılar, tavsiye ederim herkese.
evet.
Teşekkür ediyorum.
Mutlaka uğramaları gerekiyor.
Siz İstanbul'dan geliyorsunuz.
Çok teşekkür
Peki bilerek mi, yani duyarak mı geldiniz buraya?
Teşekkür ederim.
Evet, yani demek ki Sedat Usta'mın demek ki ünü İstanbul'a kadar gitmiş o zaman.
Teşekkür ederim.
Yani buradan şunu söyleyebiliriz. Ee, Tarsus'ta
Ben de oğluma ilk defa ikram ettim, şimdi ikinciyi istiyor.
öyle mi? Genelde yeni nesil pek yemez. Evet doğru, yani güzel bir olay.
Afiyet olsun.
<laughs> Bakın bu da ilginç.
İkna ettik. Bak şimdi çok sevdi.
Şu anda evet müşterilere hiç planda olmadan konuştuk. Yani doğal tepkilerini aldınız.
Teşekkür ederim baba.
Bir de fiyatları nasıl? Ustam ne kadar kazandı ya sütlaç fiyatları?
Tanesi on beş lira.
on beş lira, yani çok makul bir fiyat bu zamanda, sütün çok pahalı olduğu bir dönemde on beş lira gelip burada ayaküstü tadabilirsiniz.
Baba afiyet olsun. Ayağına sağlık.
İki tane.
İki tane. Tamam. Bereket versin. Hayırlı işlere sağlık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Servis yaparken ustam e, şu ha o paket götürmek isteyenler için değil mi?
Servis yaparken şu şekilde servis yapabiliyoruz. Tabii şu şekilde.
Evet. Ha bu şekilde evinizde paket olarak götürebilirsiniz bu şekilde, evet.
Şu şekilde.
Dökülmeden. O baharat neydi?
Evet.
Tarçın değil mi?
Tarçın.
Tarçın döküyorsunuz.
Evet. Şu şekilde.
Evet. Yani eve götürmek için de
Tabii buyurun.
Sedat Usta'nın hizmetini yapıyor. Şimdi Sedat Ustam dolaba koyuyor ürünlerini. Şu anda müşteri geldiği için çıkarttı onlar. Bizim için çıkarttı daha doğrusu. Normalde dolapta saklıyor ürünlerini. Sedat Ustam kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz?
Bu sene bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtte bu mesleğe girdik. O çıraklığımız o döneminde şimdiye kadar devam ediyoruz işte.
Oo çok iyi. Yani yetmiş üç ne demek? elli yıl demek. elli yıldır siz bu işin içindesiniz.
Evet. İlkokulu okumadık, hayat okulumuz bu oldu.
Evet. Şimdi bir de Sedat Usta'ma şu yönünü söyleyeyim. Sedat Ustam bu işi gerçekten severek yapıyor. Anlatırken bile severek, zevkle anlatıyor. E yaptığı işi çok seviyor. Belki de o sevgisini kattığından dolayı bu lezzetler bu kadar güzel burada tercih ediliyor burada. Tarsus'ta Buğda, eski Buğday Pazarı mevkiinde Şehit Kerim Mahallesi'nde Akvaryum Lokantası'nın hemen karşısında küçük bir dükkan burası. Zaten lokantaya genelde yapıyor ama dışarıdan gelenlere de hizmetini yapıyor burada Sedat Usta.
Hizmet ediyoruz, evet. Evet. Sütlaç kazandibi.
Bir kadın alayım olmazsa.
Buyurun.
Var dolapta. Soğuk.
Soğuk.
Tamam, eyvallah.
Evet Sedat Ustam, ee, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, yaptığınız ürünler için.
Rica ederim. Sizin de ayağınıza emeğinize sağlık.
Tarsus'ta e, bu gastronomi sokağında sizin de bir durağınız var burada.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hemen dediğim gibi Akvaryum Lokantası'nın karşısında Sedat Usta'nın ürünlerini bir deneyimlerin size.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.